Gerçi bir tane o zaman C T
Abi
smokladım.
smoke atıp oynayalım.
Markete smoke yok mu? O zaman ben markete uçtum. Bekle.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Uçtum.
Hush.
Baran.
Selamlar arkadaşlar, ben Çınar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Raze ile Ascent haritasında Radiant Elo'da arkadaşlarımla birlikte yargı dağıtacağız. Ee, umarım güzel bir oyun olur. Umarım videoyu beğenirsiniz. Aşağıdan beğenmeyi, eğer kanala abone değilseniz de aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Flash'ın timingini izle şimdi bak. Ona çok iyi. Helal bu arada. Helal.
Bomba bende, bomba bende.
Helal. Geliyorum.
Helal lan Çınar ke.
Neydi attım?
Geldim geldim.
Sen cross koy, spawn'a pick diyeceğim.
Tamam.
Öldü.
Orada.
Orada. Üstüne oyna, üstüne oyna.
Vurdu lan beni.
Nice.
Elinize sağlık.
Helal lan.
Short drone geldi kanka.
Oy.
Öldü.
Short girdi, short girdi beyler. yüz yirmi. Güzel. Flash girmiş.
Dash site'a dash geldi.
üç yüz yirmi. Evet.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal oğlum.
Efendim Berk.
Ee, e, F B I tarafından yakalanıyorum galiba kanka.
Helal. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Ne oldu lan?
Merkez kırk beş kırk olay yeri inceleme ekibi. Hoş geldiniz. Günaydın efendim.
Ultim var işte.
Koşuyorlar.
Oğlum bize smoke var. A'da bir şeyler oluyor.
I'm coming guys.
Geldim geldim geldim. Helal bana.
Kanka biz yok olduk.
Helal.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Oğlum helal lan Çınar.
Ne, ne yaşıyoruz kanka orada? Direkt at flash'ı. Kanka kör olduğum için.
Var.
Helal Baran.
Gol adam.
Helal lan sana Baran.
Jett side'da. İki side.
Bir düşman kaldı.
Oh nice.
Helal be Taichi.
Helal oğlum.
Short A P.
Bravo bitch.
Helal Çınar.
Çözsene kanka.
Çöz, otur otur otur.
Yarısına kadar al ya. Çözersin bu arada. Şarap, şarap.
Kanka oynayamıyorum ki.
Helal lan. Zamanı var, zamanı var, otur. Vallahi aldı.
Ne sağlık.
Sesim geliyor mu şu an Discord'dan?
Geliyor.
Ee, kanka bu ne ya? Saçmalık oldu.
Low boylar yani.
Çanta yolda.
İki tane daha var kanka, gelme ona.
Spike yerleştirildi.
Main'de A P var. Baran sen aldın eli main'i vurursan.
Sky'da mı geçti?
Her yerde olabilir.
Ben Killjoy'un taretine midde gözüktüm. Bence beni o şeyde sanıyor. Midde sanıyor.
Yani smoke'unu at, çöz sonra git buraya.
Smoke at çöz aynen.
Hadi yavrum, hadi yavrum. İşte bundan bahsediyorum bebeğim.
Helal lan sana.
Helal lan.
İşte bundan bahsediyorum. <laughs>
Koşalım bekle. Koş.
Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin.
Kanka bu nasıl duvar ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Çınar eli al. Ee,
Hı hı.
iki yüz lira.
elli lira, elli lira donate.
yüz on vurdum lan, birini alırsın. Birine yüz on vurdum.
Ben de elli lira atıyorum lan.
Dur lan. Yani
Yani
kırın benim trade'imi alın. Kırın trade'imi alın. Uçacağım. Uçamadım. Uçamadım. Hızım kesti.
Biri daha.
Ay.
Uçtum.
Bir, bir, bir üç oldu değil mi burada?
yüz yirmi vurdum. Ya solunuzda. Ben bir şeyler yaparım burada belki. Psych. Kanka main geldi. Timing'ine tükür.
Baitledim kanka.
Bir tane daha var. Aga.
Yeşil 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 yeşil. Yeşil yeşil.
Bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baba.
Oğlum.
Heaven altı biri.
Evet.
Döndü. Arkandan.
Dönüyor dönüyor aldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldı kapıyı kapı.
Dişi, dişi varmış, dişi duruyormuş.
Son on saniye.
No time.
Bir düşman kaldı.
elli beş vurdun lan, Picasso alırsın.
Yo, C T'de.
Site'e girersiniz, ben o yüzden bir tarafından
Tam çok kötü.
At ultiyi, at ultiyi, at ultiyi yap.
Uçuyorum.
Hemen, hemen yardıma gelecek lan.
Öldü.
Bekle, bekle.
Kaldıracağım.
Aldı aldı.
Beni vurdu.
Kaldım ben burada. City var.
Alın be.
Kanka. Small içinde, small içinde, jet small içinde.
Bozmadı bozmadı. Smoke içinde.
Biliyorum da kanka.
Kalan son oyun. Düşman kaldı.
Helal lan.
Helal lan sana Taichi.
Nice.
Helal oğlum.
Helal.
Heaven var.
Omen side'a pushluyor.
Heaven ölü.
Helal.
Heaven öldü, Heaven öldü.
Açık kurdum Baran main git Baran main git.
Bak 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 nasıl.
Biri Heaven'da.
Bravo Baran.
Heaven hala var. Heaven hala var. Çıkıyorum ben ultimin içinden.
Pushlamak zorundaydım.
Gel gel gel.
Size kurulu ya, sıkıntı yok. Ben çözüyor olabilir.
Çözüyor bir de. Çözüyor. Hayır ya.
Ay. Nasıl çözdü?
Lan.
Nasıl çözdü kanka?
Bak şuradan çözdü, şuradan lan şuradan.
Adam böyle yapıyor kanka, böyle böyle.
İnşallah ok gelmez.
Arkası var. A var ha.
Kim vuruyor oğlum?
Aa bir tanesi hala B.
B main'den market kesiyor.
Oğlum adamın elli canı var la.
Düşman kaldı.
Helal.
Yattı yere.
Helal B main.
Side.
Kur.
Rich direkt stun atıyor ya.
Kur bende.
I like it cut, G.
Oğlum. Ben gittim.
Short geçiyor. Dikkat edin.
Helal kuantum.
Bravo Quantum.
Seni bilmiyorlar.
İki tane mid, iki tane mid.
iki B main, şey B link.
Eksi kırk jett bu arada.
Tam dur. Geçti biri sayda. Öldü biri, ölmedim. Heal var mı?
Bir side bir market.
Heal var, heal var.
Berk.
Tek tek gitmeyin. Tek tek git.
Yerleştirildi.
Kutuya uçacağım, tamam mı site'deki?
Main'den jett gelecek abi.
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Dikkat edin.
Helal.
Bekle.
Jett main'de olmalı. Dikkat edin.
Uçamadım ki kanka.
Backside'a çekiyorum.
Jett main'de ya.
Backside
Nice.
Çok iyi oğlum.
Helal.
Soğutalım mı?
Ee, mid'e biliyorlar burada olduğumuzu.
Şey olmaz ya.
Bence sol vurdum biraz.
A main yok diye düşünüyor. Yok diye düşünüyorlar.
Üstüne oynayabilir miyim şöyle?
Kördüm.
Kanka işte.
yüz yirmi vurdum short.
Breach yapıyor ya. Aklıma gelmedi söylemek.
Ulti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sakin.
Biliyor mu gerçekten ya?
Ya kanka yüz yirmi vurdum ya.
Bir de şimdi, bir de şimdi senin karşındaki killjoy. seksen vurdum lan, seksen.
Ay.
Ah be oğlum.
Bir şeyler yapabiliriz Baran. Ben çok ses yapma lan.
Duymuştur beni.
Ayakta kalan
Çok ses yapıyorum kanka.
Hala.
Adam durur.
Spike bende.
Guys, my bad.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Main hero'muzla gene otuzumuzu vurduk ama yetmedi. Ee, başaramadık. Oyun lose oldu ama ben çok eğlendim oyunu oynarken. Umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir izlerken. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, eğer kanala abone değilseniz de aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.